Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Togg'un sahibi Erdoğan mı? Baştan söyleyeyim, Togg adı verilen elektrikli otomobil yapma girişimine karşı değilim. Tam tersi destekliyorum. Geç kalınmış girişim doğru. Bu konuda sayısız firma çok yol aldı, doğru. Yeni bir marka yaratmak, tutturmak, kabul ettirmek zor, doğru. Yan sanayinin oluşması, seksen bir kente servisinin yayılması zaman alacak, doğru. Meşakkatli yolculuk, doğru. yüzde ellisi yerli, gerisi ithal, doğru. Türkiye'deki araba fabrikalarında yerli oranı yüzde altmış beşe çıktı. Togg yüzde ellide doğru. Motorunu Almanlar, şasesini İngilizler yapacak. Bataryası Çin ortaklığıyla kotarılacak. Arabanın dizaynını da İtalyanlar yaptı, doğru. Hükümet maddi manevi destek verdi, doğru. Geç de kalınsa bir yerden başlamak gerekir, doğru. Peki yanlış olan ne? Bizim paramızın, vergilerimizin desteğiyle yapılan bir girişimi A K P'nin sahiplenmesi. A K P Genel Başkanı'nın fabrikanın sahibi gibi davranması, kendi malı gibi demeçler vermesi. İki somut örnek. Erdoğan'a Togg'un fiyatı soruldu. Şubat ayında belirleyeceğini söyledi. Togg özel sektör üretimi ise hesap kitap işidir. Maliyetin üzerine kar payı eklenir, aracın fiyatı ortaya çıkar. Yatırımın kaç yılda geri döneceği zaten bellidir. Serbest piyasanın kuralı bu. Ama Togg mevzu bahis olunca galiba değil. Aracın satış fiyatını Erdoğan belirleyecekmiş. Ne zaman? Şubat'ta veya Mart'ta. Neden şimdi değil de dört ay sonra? Yakıcı enflasyon var da ondan. Erdoğan bile üretilen mala değer biçemiyor. yüzde yüz elliye vuran üretici enflasyonunun nereye varacağını kestiremediği için Togg'un satış fiyatı bu olacak diyemiyor. Cumhurbaşkanının işi mi bu diyeceksiniz? Durun bir dakika. Erdoğan sadece fiyat belirlemiyor, sipariş de alıyormuş. Evet evet, Togg almak isteyenler siparişlerini Erdoğan'a yapmak zorundaymış. İstanbul Belediyesi destek olmak için yüz adet Togg aracı almak için başvurmuş firmadan verilen cevap aynen şöyle. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilen ön siparişler dışında siparişi almadığımızı yinelemek isteriz. Sormak istiyorum, Togg almak için saraya mı başvurmamız gerekiyor? Togg'un tepe patronu Erdoğan mı? Togg'un gerçek sahibi o mu? Erdoğan benden senden aldığı parayla devletin arazisini tahsis ederek kendine otomobil fabrikası mı kurdu? Fiyatını Erdoğan belirleyecek ne demek? Siparişlere Erdoğan alıyor ne demek? Saray izah eder herhalde. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.